Dilan Polat cezaevinden çıktıktan sonra ilk röportajını veriyor. Avukatları eşliğinde konuşuyorlar. Çok temkinliler. Sorular hazır, cevapları hazır. Bildiğimiz cevapların sorularını soruyorlar, cevaplıyorlar. Diyor ki Sibel Can'a şarkı söyleme diyebilir misiniz? <laughs> Evet, Polatgiller'in cezaevinden çıktıktan sonraki ilk röportajları TV8'de. Müge'ye ve buradan Yelda'ya da sevgilerimizi gönderelim. TV8 muhabiri Oğuz Samaraz'ın röportaj yapıp yanlarına gittiği ve yanlarında gördüğümüz avukatlarıyla birlikte yapılan bir röportajdı bu. Evet, sorular ve cevaplar bu şekildeydi ama bu sorular açıkçası beni tatmin etmedi. Sanki burada bir Polatlardan gelen o soruyu sorun bu soruyu sormayın talebiyle birlikte gerçekleşmiş bir röportaj. Ben buradan çağrıda bulunayım kendilerine. Buyurun buraya da gelin, bizim de sorularımız var sizlere. Canlı canlı konuşalım. Bizim de birkaç sorumuzun cevabını cevaplarsınız, gelirsiniz burada konuşursunuz diye düşünüyoruz. Çünkü bizi izlediğinizi biliyoruz.
Burada altınlı kahve içemezler ki, dürüst olmaları gerekiyor. Halkın ve bizlerin verdiği sorulara cevap verebilmeleri gerekiyor ama buna bir cesaret olmayınca övüldükleri, kendi istedikleri soruları sordukları yayınlara katılabiliyorlar. Geçen sene bu zamanlar değil mi abi? Biz yine kimleri konuşuyorduk? Polat ailesini.
Evet.
Neyle konuşuyorduk peki? Hatırlarsınız 4 farklı suç kaydıyla konuşuyorduk ve içeridelerdi zaten bu tarihlerde. Şu anda da temiziz, aklandık algısı yapılıyor. Bakın şu anda hala bu aile tutuksuz olarak da olsa yargılanıyor. Daha 19 Aralık'ta mahkemeleri var. Şimdi orada da giyecekler siyah takımları, jilet gibi kılık kıyafetten ceza indirimi alabilmek için. Ya söylemeyecektim ama artık burama kadar geldi. Her yerden ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bana DM'ler, Engin Polat'ın attığı DM. Selamlar, nasılsınız? Yemek yiyelim mi? Ekibinizle ve sizinle tanışmış oluruz. Bakın. Ardından Dilan'ın attığı var yine. Didem Hanım merhaba, konuşabilir miyiz? Didem Hanım merhaba. Telefonlar göndermeler, arattırmalar, aramalar. Ya eğer bir konuşacak bir şeyiniz varsa buyurun Hodri meydan. Hiçbir iddiamıza daha cevap veremediniz ki ama ne desek yaptınız. Pınar dedi ki bir anne ol, <clears throat> bir evde bari bir yemek yap da inandırıcı olsan. Çocuklar annelik üzerinden gidiyorsunuz ya, bari biraz da evde de görün. Yemekler yapıldı. Bir şey söylüyoruz, açıklamalar yapılıyor. Bizim merak ettiklerimiz bunlar değil. Bu suç iddialarıyla ilgili gerçekler ama ağız birliği yapıldığı için asla yapılmıyor. Şimdi siz bu cuma gidin bir Eyüp Sultan'a da bir dua edin, şakşakçılarınız onları da bekler. Çünkü siz her tuşa basıyorsunuz artık. Dizleriniz kararıyor ya hani namaz kılmaktan, öyle diyorsunuz ya. Sonra o da olmadı, gittiler Anıtkabir ziyareti. Influencer gibi fotoğraf çektirmeye gidiyor. Bakın göbeği açık, mini etekle. Daha kadın nereye ne şekilde gidilir bundan bile bir haber. Yani hiç yaptığı şeylerin hiçbirinin birbiriyle alakası yok, her tuşa basıyor. Nereden nasıl ne şekilde konuşulurum derdine düşmüş.
Bakalım 19 Aralık'ta ne olacak? Hala yargılanıyor bu insanlar. Bize hiç ulaşmaya çalışmayın. Ulaşacaksanız da buyurun gelin Hodri Meydan ya da bağlanın. Eğer cesaretiniz varsa.
Evet, yani eğer cesaretiniz varsa aslında biz kimseyi yargılamıyoruz. Adaletimiz, adalet sistemimiz var, mahkemeler var.
Haddimiz değil elbette ki.
Biz halkın merak ettiklerini, halkın öğrenmek istediklerini soruyoruz. Ve biz sizlerle röportaj yapacak olsak böyle sorular sormayız. Sizler görgüsüzlükten dolayı yargılanmıyorsunuz. Bu röportajda bir görgüsüz olmadığınızı, o yaptığınız hataları, görgüsüzlük hatalarını niye yaptığınızı anlatıyorsunuz. Ya, oysa siz 40 yıl hapis istemiyle yargılanıyorsunuz. İşte örgüt kurmaktan, kara para aklamaktan, ondan sonra vergi kaçırmaktan, devlete sahte belgeyle sahtecilik yapmaktan, sahte belge üreterek halkın, masumun, şehitin, işte doğmamış çocukların, yetimlerin hakkını bir şekilde, kanunsuz bir şekilde üzerinize geçirmekten yargılanıyorsunuz. Bunu Bilal Özcan ya da masadaki arkadaşlar söylemiyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Savcısı söylüyor. İddianame burada böyle asılı duruyor hala. 19 Aralık'ta şahitler de çıkacaklar ve sizle ilgili yaptıkları yazılı beyanları, iddianamedeki yazılı tanıklıklarını hakim karşısında da anlatacaklar. Ama siz burada sanki hiçbir günahınız yokmuş gibi. Bu röportaj niye yapıldı söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bu röportajın yapılma sebebi cezaevinden çıktıktan sonra geçen 2 aylık sürede hiç rahat duramadılar. Dilan Polat öyle hatalar yaptı ki toplum nezdinde onu aşağıya çeken, yani işte o namaz mevzusu burada kendisini aklamaya çalışıyor. Kız kardeşiyle dudakta öpüşmesi, sonra o söylemleri, bazı söylemleri, yani o sarhoş görüntüleri ve ondan sonra yaptığı paylaşımlar, söyledikleri filan. Halkın tekrar tepkisini çektiler, irite ettiler, etmeye devam ettiler. Yine üstten konuşmalar, yine üstten gözdağı verir gibi anlatımlar. Aman biz gidiyoruz, 19 Aralık'ta hakim karşısına çıkacağız. Şimdi bizi mahkeme yanlış anlamasın. Biz aslında şeyiz, hepimiz parupakız. Bunu anlatalım da işte bir televizyon kanalında bize ona göre sorular sorsun. Ya kardeşim, soruları soran arkadaşım, sen sana röportaj yapmaya gelen, karşına oturan insanlara sanki kırmızı ışıkta geçerken hata yapmışlar gibi, öyle bir suç işlemişler gibi sorular soruyorsun. Onları sanki masummuş gibi. Karşındaki insanlar 40'ar yıl hapis cezasıyla yargılanan insanlar. Neden devletin parasını göz koydunuz da uhdenize geçirdiniz? Neden bu hırsızlığı yaptınız? Neden parayı çaldınız? İddianamede yazıyor. Neden devleti soymaya teşebbüs ettiniz diye niye sormuyorsun? He? Neden kafana bu güdüleri geçirip de senin olmayan bir parayı gösteriş olarak kullandın diye niye sormuyorsun?
Neden sormuyorsun? Neden şirketlerini bu şekilde yöneterek devleti zarara uğrattın? Neden vergi? Niye sormuyorsun? Bunları sorsana.
Şimdi düne kadar iş kadını olduğunu söyleyip övünen Dilan Polat'ı meğerse fenomenmiş. Biz bilmiyorduk. Influencer'mış. Onu da bilmiyorduk ama düne kadar da iş kadınıyız, holdinglerimiz var bizim deniyordu.
İş kadınıyım ben, fenomen değilim diyorlardı. Evet.
Söyledikleri her söz o kadar samimiyetsiz ki. Ben buradan röportajı yapan Oğuz Bey'e de seslenmek istiyorum. Yani karşınızda Dilan ve Engin Polat çifti oturmuş değil mi? Yani onlara soracağınız sorular böyle danışıklı dövüş olmamalıydı. Bu belli ki danışıklı dövüş var burada. Daha çok soracağınız sorular vardı Oğuz Bey. Mesela o vergileri nasıl kaçırdıkları, o paket paket paraların nereye gittiği, artı bu kadar kazandılarsa eğer neden bunu ispat edemediklerini sorabilirdiniz. O yüzden de ne röportajın samimiyetine inanıyorum ne de bu çiftin samimiyetine inanıyorum. Şimdi ayrıca şöyle de bir durum var arkadaşlar, bunu da göz ardı etmeyelim. Şimdi Dilan Polat bir kere sokma akıllı iş yapan bir kadın. Yani kişiliği, karakteri oturmamış bir kadın. Ben burada hasbelkader lafın gelişi dedim ki ya bir gün dedim bir yemek yap da görelim. Çocuğunu okula götür de görelim. Ben demek ki kendini köprüden aşağı at desem atacakmış. Allah'tan dememişim.
Demezsin sen. Demezsin öyle bir şey demezsin.
Allah'tan dememişim. O yüzden de siz daha hala aslında suç işlemeye devam ediyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size. Hala sosyal medya üzeri reklamlardan kazandıkları paralar var arkadaşlar bunların.
Tabii.
Sen bunun acaba %50'sini vergi olarak ödüyor musun? Bence bu da sorgulanmalı bu saatten sonra. Hala yapılan reklamlar var. Biz bunun farkındayız. O yüzden benim söyleyeceğim şudur ki Polat ailesi iflah olacağını, akıllanacaklarını düşünmüyorum. Ama şunu da çok iyi biliyorum ki bu iş böyle yürümez. Bizden söylemesi her şeyin bir gün bir finali olur ve biz de bunu görürüz diyorum.
Bu algı yaratma röportajı, bu halkın gözünde kafasında algı yaratma röportajı 19 Aralık duruşmasında mahkemeyi etkileme röportajı ama hakimlerimiz, sayın savcımız, hakimlerimiz böyle bir şeyden etkilenmez tabii ama onlar o kafalarıyla öyle düşünüyor olabilirler ve soruları da ben sayın avukat hanımın hazırlayıp muhabirin eline verdiğini zannediyorum.
Evet.
Çünkü okşayan sorular yani.
Mesela bu babaannesi dahil bütün aile üyelerinin üzerine niye şirket kuruluyor? Bir influencer niye Bütün aile üyelerinin üzerine şirket kurar ki, değil mi? Bu şirketler üzerinden neler yapıldı? Ya o kadar çok soru vardı ki sorulması gereken ama biz hiçbir sorumuzun cevabını alamadık ki bu
Evet.
Hayır, şey de çok garip.
röportajda. Sanki böyle bir aklayalım, sanki böyle bir biz temiziz algısı yapmak için yapılmış bir konuşma. Ya konuşmuş olmak için yapılmış bir konuşma olarak geldi bize.
Hayır, avukatları bir dakika.
Sorsana, sorsana Engin Polat'ın yasa dışı bahis iddiasını, iddianamedeki en sert, en ağır itham o. Niye sormuyorsun yahu? Kıbrıs'la, Gürcistan'la bağlantın var mı? Yani 40 sene hapis isteniyor seninle ilgili olarak, sorsana.
Soramaz Bilal Beyciğim, çünkü orada avukatın biliyorsun avukatları da oradaydı.
Evet.
Avukatın izni olmadan hiçbir soru sorulmadı. Soramazlar. Ya böyle röportaj mı olur bu?
Ya tamam işte oradaki zaten en dikkat çeken şey avukatın da bu röportajın içerisinde olması.
Ne alaka?
Yani bir poz vermişler. Avukat neden orada?
Hı hı.
Mesela her gün canlı yayın açıyorsunuz. Avukatınız olsun o zaman canlı yayınlarınızda yanınızda. Eğer bu röportajı kendi aklınızla yapamıyorsanız ya da bizim aklımızla eğer oynadığınızı sanıyorsanız bir de öyle bir röportaj yapalım. O kadar belli ki yine danışıklı dövüş yaptığınız, halkın algısıyla oynamaya çalıştığınız, nasıl ben aslında bir fenomenim diye Sibel Can örneğini veriyorsunuz.
Ne alaka?
Neden Sibel Can şarkı söylemesin, ondan böyle bir şey bekler misiniz? Ben bir fenomenim ve paylaşımlarıma devam edeceğim. Bak, senden rahatsız olduğumuz ya da seni eleştirdiğimiz nokta senin kocanla ya da kız kardeşinle çektiğin içerikler değil. Senin bu içerikleri gösterip de halkın aklıyla dalga geçmen.
Ya
Çünkü mahkeme yaklaşıyor arkadaşlar.
Kendini mağdur gösteriyor. Ben tamamlamadım. Kendini mağdur gösteriyorsun mesela. Kendini fakir gösteriyorsun şu anda. Önceden mesela halkın yüzüne tükürüyordun ya, çok zengindin, CEO'ların vardı, çok güzel şirketlerin olmuştu, müdürlerin vardı, 1000-2000 kişi çalıştırıyordun. Şimdi de fakir edebiyatıyla halkın gözünü karartmaya ve perde çekmeye çalışıyorsun. Neymiş o üstündeki kıyafetleri görüyorsunuz değil mi?
şimdi hedef belli.
Giydikleri marka kıyafetleri.
Ya hayatım, hedef belli. Hedef ne? Algı yaratmak. Mahkemede yaklaştığı için dini istismar ediyorlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra mağdur
Toplumsal değerler üzerinden. Annelik, Atatürk, bakın yaptıklarına bakın.
edebiyatı yapıyorlar. Vicdanlarımızla oynamaya çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Ama tabii ki
Çünkü mahkeme yaklaşıyor.
evet.
Masum gibi gösterme, hani toplumsal kamuoyu algısı dediğimiz şey var ya, bu basınla oluyor, medyayla oluyor zaten.
Evet. Evet.
Bu anlamda biz böyle bir algı yaratalım ki insanlar da bizim masum olduğumuzu düşünsünler. Adına yapılmış şeyler bunlar.
Bunlar yedek hesaplar falan açtılar ya.
Algı çalışması.
Hı.
Bu yedek hesaplarla paylaştıkları yine bazı içerikler var. Bir şaka yapmışlar. Şu telefon ekranlarımıza koyduğumuz koruyucular var ya, ekran koruyucuları. O ekran koruyucusunu çıkartıp paramparça etmişler, kırmışlar. Dilan'ın telefonun üstüne yapıştırmışlar. Dilan'a diyorlar ki telefonun kırıldı. Dilan da şunu yapıyor. Ay diyor, bizim paramız yok diyor.
Yeni telefon da alamayız, biz ne yapacağız şimdi, telefonumuz kırıldı diyor.
Vah vah.
Yani bu fakir edebiyatıyla bizim paramız yok, güya hediyelerle geçiniyorlar ya, zor bela geçiniyorlar, böyle iddia ediyorlar şimdi de. Biz fakiriz, en fakir biziz, bakın biz sadece fenomeniz, biz kocacığımla, biz kız kardeşimle sadece sizi eğlendirici içerikler çekiyoruz ama biz çok fakiriz.
Şimdi,
Dün yine bir çekiliş yapmışlar. Bu hepimizin, kadınların en çok sevdiği bir marka var.
evet.
Saç düzleştirici işte vesaire falan, böyle bir kompakt bir parça.
Evet evet.
İki kişiye bunu verecekler falan.
Bunların vergilerini ödüyorlar mı merak ediyorum.
Ama yine fakir edebiyatı üzerinden yapıyorlar bunu.
Ya iki kız kardeşin öpüşmesi nedir ya?
Bakın dalga geçiyorsunuz.
Biri bunu açıklasın. Yani orada onca telefon çekerken
Dudak dudağa.
Duda.
bu nasıl bir rezilliktir ya?
Didem kocasını öyle öpmedi.
Bu korkunç bir görüntü yani.
Bak videolarda görüyor musun?
Toplum önünde çok kötü yani. Nasıl gözüktüğünüzün farkında değil misiniz?
Evet.
Bir de bunu normal bir şeymiş gibi izah etmişsiniz ya.
Ya sen kocanı öyle öpmüyorsun ya. Yani olacak iş mi?
Yani o fakiriz.
Kocasını şey etmiş, kukla etmiş. Engin buraya gel video çekiyoruz. Engin şuraya gel şunu yapıyoruz.
O fakiriz.
Adam robotlaşmış.
Fakiriz edebiyatını yaparak halka, gerçekten fakir olan, yoksul olan insanlara saygısızlık yapıyorsunuz. İşte bunun için eleştiriliyorsunuz.
Tabii canım.
İnsanları irite etmeye devam ediyorsunuz. Akıllanmamışsınız Dilan Polat, Engin Polat. Yahu çıkıp da orada bir story çekip de biz Türk halkından özür diliyoruz deseniz bunların hiçbirine gerek yok bu şovlara. Ama diyemezsiniz, demiyorsunuz. Çünkü yapınız buna müsait değil. Ruhi durumunuz, sizin algı durumunuz buna müsait değil. Çünkü siz başka türlü bir insansınız. Hakikaten başka türlüsünüz.
Bakın sokaktaki insanlar bu kara paraymış, işte yasa dışı bahismiş, bunları falan bilmiyorlardı çoğu insan. Yani bu aileyle birlikte, bu suç iddialarıyla birlikte böyle kavramlarla tanıştı insanlar.
Bilmiyordu tabii. Şimdi
İşin aslını aslarını gördüler ve dediler ki nasıl oluyor ya? Hani bunlar nasıl yapılabiliyor?
hayatım.
Bunlar aylarca, yıllarca bizi mi uyutmuşlar dediler yani.
Şimdi hayatım bu kişiler Kraliçe Elizabeth'in torunları olarak dünyaya gelmediler yani. Şuradan 5 yıl öncesine kadar ben paylaşımlarına baktım. Normal bir dairede oturan normal tipli insanlar. 5 yılda ne oldu da uçaklar, paralar, altınlar, ne bileyim lüks yaşamlar, ben anlamadım yani. Göz göre göre finalinde işte bir dini istismar etmeler, ondan sonra ya ne yaptıklarını da bilmiyorlar bak.
Her tuşa basıyorlar işte.
Her tuşa basıyorlar ama yani korkunç insanlar bence.
Nereden yol alırım kafası bu. Ancak kendi şakşakçılarınız inanır buna. Başka kimseyi inandıramazsınız.
Ha bir de onun şakşakçıları da şöyle,
İlk günden bu yana sözünü, duruşunu, tespitlerini, doğruluğunu şaşmayan tek program, tek ekibiz. Bu yüzden zaten bize ulaşmaya çalışıyorlar ki hani biz daha az değiştirelim.
tabii canım. Aynen.
Ama biz kimseye minnet etmeyen bir program olduğumuz için neyse doğru onu söylemeye de devam ediyor olacağız.
Bir de o Dilan'ı sevenlere de buradan ben bir şey söylemek istiyorum. Efendim biz Dilan için böyle konuşuyoruz diye bize karşı antipatik ve sevmiyor musunuz? Bir de bana şöyle haberler geliyor. İşte sen bir sanatçısın. Neden herkes seni seviyor?
Beni, Dilan'ı sevenler beni lütfen sevmesin. Sevmesin zaten. Yani böyle bir kişiliği, böyle bir karakteri seven bir insansanız eğer siz zaten beni sevmeyin.
Ya sevseler ne olur, sevmeseler ne olur?
Evet. Bana öyle diyor. Ben sanatçıymışım işte herkesin yapma.
Birilerine kendinizi
Ya ne münasebet ya. Burada bunun ne sanatçılıkla ilgisi var? Burada kul hakkı ve burada yapılan bizim cebimizden çalınan, işte bu vergiler ödenmedi.
Evet.
Bizim cebimizden çalınan paraların hakkını biz burada soruyoruz. Nerede bunlar?
Ya sizin yüzünüzden koskoca bir güzellik sektörü çöktü be.
Çöktü ya.
İnsanlar iflas etti, şirketler battı be. Onlardan özür dilediniz mi, dilemediniz. Yapamazsınız, yapmazsınız. Sizin yüzünüzden insanların adalete olan güveni sarsıldı ya. Sizin yüzünüzden insanlar birbirlerine girdi. İnsanlar sizin yaptıklarınızı hazmedemedi. İnsanlar sizin için türlü türlü şeyler söylediler. Ancak sizler hiçbir şeyden ders alamadınız. Almadınız, almak da istemiyorsunuz.
Yok yok, iflah olmaz. Olmaz bunlar iflah. Olmaz.
Olmaz.
Yani bir insan bu kadar pişkin, bu kadar arsız ve hiçbir şey olmamış gibi şu yapılan röportaj o kadar komik bir röportaj ki arkadaşlar.
Evet.
O kadar danışıklı dövüş olduğu belli ki. Ama Allah'tan akıllı, sorgulayan toplumda bir kesimde var. Biz hiçbir şeyi unutmadık. Bundan işte siz bir ay öncesine kadar iddianameler ortadaydı. Bunları konuşuyorduk. Bir MASAK raporu dediniz. MASAK raporu daha tamamlanmadı bile, daha hala sorgulanıyor bu olay.
Ya can güvenliğim yok, çocuğumu okula götüremiyorum diyen Banu Parlak sarmaş dolaş resim verdin ya. Siz nasıl insanlarsınız ya? Ya kendinize yapılanı parayla nasıl susabiliyor ve nasıl kabullenebiliyorsunuz ya? Bizi kimse satın alamaz bakın.
Evet.
Hiç kimse bizi, haberciliğimizi, etik habercilik anlayışımızı satın alamaz.
Bu masayı.
O yüzden istediğinizi yapmaya ve yaptırmaya devam edebilirsiniz.
Acaba Didemcim, acaba
Eğer cesaretiniz varsa buyurun.
o
Buyurun gelin yayınımıza. Cevaplayın sorularımızı halkın, kamuoyunun önünde.
hani
Varsa cesaretiniz buyurun. Öyle özelden falan değil.
Didem
Burada yayında canlı canlı cevap vereceksiniz.
o bazı gazeteciler var ya, bazı gazeteciler.
Ha.
Ha, biliyorsun sen.
Evet, tabii tabii.
Ha.
Sonradan susan mı? Acaba niye?
Acaba nasıl bir menfaati oldu o gazetecilerin de döndüler?
Ağız değiştirdiler bir anda.
Ha? Ne oldu acaba?
Ama böyle bir dönüş olamaz ya.
32 dişleriyle gülümsemeye başladılar.
Nerede onlar? Nerede onlar? Nerede o gazeteciler?
Bir insanın bir konudaki herhangi bir fikrin, duruşunun değişmesi için çok önemli bir şey lazım.
Böyle bir dönüş olamaz.
Evet.
Değil mi? Aklın mantığın yolu bir.
Ne oldu biliyor musun?
Bir anda ağız değiştirmesi için.
O özel görüşmeler oldu o gazetecilerle. O belgeler de var bizde.
Tabii ki.
İşte onlara da o yemek bize yapıldığı gibi yemek teklifleri, buluşalım tanışalımlar gitti demek ki.
Kapalı kapılar arkasında. Tabii ki. Tabii ki.
Birileri bunları kabul etti demek ki. Bazı anlaşmalar yapıldı belki, bilemiyoruz.
Menfaat çıkar ilişkileri olduğu iddia ediliyor.
Bilemiyoruz.
Hayır, şunu da hatırlatalım. Mesela haklarında Banu Parlak'la ilgili bir davaları vardı, geri çekildi. Banu Parlak ağzına almadığı cümleler kalmadı hakkınızda. Birbirinize söylemediğimiz cümle kalmamıştı ama mesela Banu Parlak neden davasından döndü? O da mı bir şey aldı?
Ya komşusu bile döndü.
O da mı bazı görüş? Ha, mesela
Tabii.
Komşusu bile döndü.
bir komşu davası vardı.
Tüm şikayetçiler davaları geri aldı.
Neden?
Neden?
Aynı anda eş zamanlı olarak mahkeme yaklaşıyor.
Ya işte ama biz bunu sorgulamaya devam edeceğiz.
Mahkeme yaklaşıyor çünkü.
Üzgünüz.
Bence çok yetenekliler. İnanılmaz bir manipüle yetenekleri var. Algıyı çok iyi yönetiyorlar. Bizim halkımızın duygularını çok iyi anlamışlar.
Ama sosyal medyada.
Sosyal medyayı ve onları izleyenleri nasıl yönlendireceklerini ya da kendilerini nasıl sempatik ya da masum göstereceklerini çok iyi biliyorlar. Özellikle dini kendilerine alet ediyorlar. Yine röportajda cevaplamışlar Engin Polat'a o dizleriyle alakalı. Aslında işte Dilan benim cezaevinde namaz kıldığımı değil de bizim merkezlerimizdeki bir uygulamayı anlatmaya çalışmıştı diye karısını savunmaya çalışıyor ama sizin yaptığınız düpedüz algı operasyonu derler buna. Biz yemiyoruz. Biz yemediğimiz için bunları anlatmaya çalışıyoruz. Şu an bizi izlediğinizi de gayet iyi biliyoruz. Yapın, fenomenliğinizi yapın. Bununla ilgili hiçbir itirazımız yok. Birçok çift var sosyal medyada. Bir sürü içerik çeken ama siz başka bir şey yaptınız.
Onlar Hande iş kadını o.
Şu anda da bu yaptıklarınızı halkın nezdinde daha sempatik göstermeye çalışıyorsunuz. Engin Polat diyor ki sosyal medyada yapılan yorumları artık biz hani kötü yorumları hiç şey yapmıyoruz. Yani üstümüze alınmıyoruz çünkü sokakta inanılmaz bir sevgi seli var bize karşı birebir de diyorlar
Hı.
Sevgi
Allah Allah.
mesela.
Selim'i.
Selim'i.
Evet.
Kendi tuttukları adamlar Allah aşkına onlar.
Kendi çalışanları ya bize bile troll hesaptan hakaret yazanların hepsi yabancı soyadlı falan yani
Hepsi 15 yaşında, 12 yaşında.
Kanalizasyon patlamıştır, o sevgi seni zannediyordur.
çalışanların sayfaları.
<laughs>
Gruplardan yazıyorlar şunlara şunlara yazın şunlara yazın diye. O çalışanlarınızın grupları var ya, hepsi bize geliyor zaten. Kendi evinizin içinde konuştuklarınız dahi bize geliyor zaten. Bir yıldır geliyordu. Siz bilmiyordunuz. O yüzden konuşabiliyorduk.
Ben şimdi zaten algılayamadığım bir şey. Güzellik sektöründe olan bir insan niye kalkıp da silahlı çatışmalar yapar? Gider başka bir rakip olduğu merkezi, güzellik
Güzellik merkezine.
Mekanı kurşunlananlar bile evet.
merkezini kurşunlatır. Ya bu nasıl bir algıdır? Bu nasıl bir
Korumalarla geziyorlar.
Davalarını geri çektiler ya.
çirkin bir...
Neden geri çektiniz mesela?
Yani evet.
Ne oldu yani?
Bunları
Ne oldu? Şimdi biz bu röportajı farklı pencerelerden değerlendiriyoruz. Çünkü bizi çok tatmin eden bir röportaj olmadı.
değil hayatım.
Bakıyoruz, okuyoruz, Allah Allah ne cevap vermişler. Aa, ne sormuşlar ki ne cevap vermişler. Bir soru yok ki ortada.
Arkadaşlar.
Avukatının orada oluşu bile zaten yani bu danışıklı dövüş vermişler soruları. Bize ancak bunları
Aynen, aynen.
Tabii.
sorabilirsiniz.
Çünkü biliyorlar, şimdi siz çok izlenen bir çiftsiniz ya, kendinizi zaten oralarda görüyorsunuz, çok büyük fenomensiniz ya, sizin reytinginiz var. Biz de zaten sizin reytinginiz olduğu için akışımızı alıyoruz, şu anda konuşuyoruz. O yüzden de zaten hani bizi satın alamadığınız gibi orada verdiğiniz röportaj bizi tatmin etmedi. Biz de diyoruz ki buyurun gelin, bir de bizim sorularımızı cevaplayın.
Mahkeme yaklaşıyor.
Ama avukatsız gelin, ikiniz gelin, Sıla'yı da alın gelin, yani üçünüz birlikte gelin mesela.
Hangi güzellik merkezi sahibinin siz koruma ordusuyla gezdiğini gördünüz?
Bir de biz soru soralım.
Ben görmedim de. Yani niye korumalarla geziyor olabilirsiniz mesela? Değil mi?
Şimdi arkadaşlar olay yüce yargıda ve mahkemelerimizde.
Niye? Evet, tabii ki.
İzleyeceğiz, göreceğiz.
Göreceğiz.
Bakalım.
Aralık 19'da mahkeme var.
Evet, yüce yargımıza güveniyoruz.
Bakalım göreceğiz.
Onlar tabii ki bunların hesabını soracaklar
Evet.
Hala tutuksuz yargılandıklarını da söyleyelim altını çizerek.
mahkemelerimiz.
Kimse aklanmadı. Temiziz algısı yapmayın yani.
Aklanmadı.
Evet,
Aynen öyle.
Aynen öyle.
suç iddiaları hala üzerinizde, evet.
Yani bu kadar vergi kaçırdınız, eğer suç mu değil mi? Yüce mahkemelerde bunun sonucunu göreceğiz.
Evet, bu iddialar gerçek mi değil mi?
Değil mi?
Karar
Göreceğiz.
Sahte belge üretmek, kara para aklamak,
verilecek.
Fatura.
yasa dışı bahis, bunlar hepsi 19 Aralık'ta duruşmada hakim karşısında kendinizi ifade edeceksiniz ve şahitler de dinlenecek.
Evet.
Ondan sonra mahkeme kararını verecek. Suçlu musunuz değil misiniz?
Evet. Tamamı Yüce Türk Mahkemesi'nde, mahkemelerinde.
Kamuoyu da o zaman, evet, kamuoyu da o zaman sizin hakkınızda fikrini söyleyecektir.
Evet.
Evet.
Yine boşanma iddiasını da yineliyorum.
Evet.
Evet, boşanma konusu da var tabii.
Biz konuştuktan sonra çark ettiler.
Tabii. Ederler.
Çark ettiler.
Ederler çünkü bu Engin'in düşündüğü bir plandı. Bitti.
Biz oyun
Peki
Plan bozuldu.
bozduk.
hadi bakalım Polatlar dizisine bir ara verelim. Bizi izlemeye devam edin Polatlar, Dilan, Sıla, Engin, bizi izlemeye devam edin.
Yarın devam edeceğiz ama. Yarın.
Biz çünkü sizin istediğiniz gibi konuşmamaya devam edeceğiz. Gerçeklerle, gerçeklerinizle, sizin algı operasyonuyla saklamaya çalıştığınız gerçekleri sizin yüzünüze konuşmaya devam edeceğiz.